Elektrik, su ve e, altyapı sorunu var. Kaldırmadığı için bungalov sorunu da sıkıntı. Bunların hepsi bir üst üste gelince bir düzenleme yok. Bungalovlar müsaade etmişler ama onlar o dozajı kaçırmış. Üç tanelik yeri on tane yapmış. Onun mücadelesini veriyor. Haksızlık diyorlar ama herkes yaptığından mesuldür.
Evet.
İzin verdi geçici ama bir tane verdi on tane yaptın. Bunun suçlusu yaptıran değil. Herkes düzenli bir şekilde olaydı bu duruma gelmez. Maalesef Sapancalı halktan çok işletmeci yabancılar oldu. Herkes devretti. Maalesef yabancılar işte. Yanık mahalle muhtarıyım. Park sorunu, araba sıkıntısı, su sorunu, elektrik sorunu bu yüzden çok yaşıyorum. O yüzden bunların bir düzene girmesi lazım.
Ciddi sorunlar söz konusu.
Evet. O da yereler mağdur kalıyor. O yüzden büyük sıkıntı var. Bu bungalovlarla halkı karşı karşıya getirebiliriz. Bırak ruhsatı muhsatı. Halkla bungalov işletmecileri ruhsatsız yerlerde, imarsız yerlerde karşı karşıya gelebilir bu yaz. Su sorununun yüzünden.
Ciddi problemler bizi bekliyor.
Evet. Yani illa ruhsat sorunu değil. Bu sorunda daha büyük etki görüyorum.